Ok Meydanı'nda toplanan yüzleri maskeli göstericiler polisi taş yağmuruna tuttu. Çıkan olaylar sırasında yaralanan bir polis memuru kanlar içinde kaldı. 1 Mayıs'ı bahane ederek ortalığı savaş alanına çeviren göstericiler emniyet güçlerini taş yağmuruna tuttu. Taşların hedefi olan bir polis memuru yaralandı. Yaralı polis arkadaşlarının yardımıyla hastaneye kaldırıldı.
Devam et, devam et. Devam et. Devam et. Hadi Allah'a emanet ol. Hadi Allah'a emanet ol.
Öte yandan Beşiktaş'ta çıkan olaylar sırasında gözünden yaralanan bir genç de hastanelik oldu.
Ambulans gelsin. Ambulans gelsin. Sakin olun.